Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Lincoln Red Imps, son maçlarından çeşitli sonuçlar alarak karışık bir performans göstermiş. Son on iki maçında toplamda otuz bir gol atmayı başaran takım, gol atma konusunda yüksek bir performans sergiliyor. Ancak, bu süreçte yediği altı golle savunma hattında zaaflar olduğunu gösteriyor. Diğer tarafta, Karabağ takımı sürekli bir yükseliş trendinde ve son on iki maçında sadece on iki gol yedi ancak yirmi dört gol atmayı başardı. Karabağ'ın son maçlarda gösterdiği performans ve gol atma becerisi, bu maçta üst üste olma potansiyeli yaratabilir. Tahmin iki nokta beş üst.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.